Merhabalar, yeni bir videoyla yine beraberiz. Bugünkü videomun konusu LED ışıklı çizim masası. Daha çok hastanelerde, kliniklerde olsun, okullarda olsun, üzerinde çocuklar veya büyükler de yapabilir. Resim çiziyorsunuz, yazı çiziyorsunuz. İsmi üzerine çizim masası. Hatta kliniklerde negatoskop röntgenler için de kullanabilirsiniz. Üzerine röntgeni koyup daha iyi görülmesi için. Bugünkü konumuz bu ama LED döşeme hakkında ve elektrik bağlantısı hakkında olacak. Şimdi görüyoruz ekranda arkadaşlar. LED'imizi bunun için bize bir adet trafo lazım. LED şerit trafosu. 220 giriş, 12 volt çıkışlı. Bir adet böyle 1 metre, 1,5 metre 2 çarpı fiş lazım, kablo. Bir adet de düğme, aç kapama düğmesi lazım arkadaşlar. Başka da bir şey lazım değil. LED'imizi döşedik, görüyorsunuz. Bakın şöyle işten böyle döşüyorsunuz. Bunun için 2 metre yeterli zaten. Bunlar LED'imizin uçları. Şimdi bağlantısına geçelim şöyle. Bunlar biraz trafoyu anlatayım istersen. Teorik olarak. Trafomuzun görüyorsunuz L yazan yere faz hattını gireceğiz. N yazan yere nötr. V eksi V artı. Bunlar LED'in uçlarına giden. Bakın LED uçları. Bu eksi, şu kırmızı artı. Bu da bizim seyyar kablomuz. Sigortadan gelen. Bu kahverengi faz hattı, nötr. Bu da nötr hattı, mavi kablo. Şimdi ne yaptık? Buradan sigortadan geliyor şu. Bakın sigortadan geliyor. Faz hattımızı düğmemize girdik. Aç kapama düğmesinin bir ucuna girdik. Diğer ucundan alıyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? LED'imizin, trafomuzun L yazan yere giriyoruz. Bakın. L yazan yere girdik. Anahtarın diğer ucundan L yazan yere giriyoruz. Açık açık hepsi yazıyor. Nötrümüzü de nötr N harfi yazan yere giriyoruz. Bakın. Evet. Bakın arkadaşlar. Geriye ne kaldı?
V eksi ve artı kaldı. Yani artı ve eksi. Bunlar da şu ledimizin uçları. Bunları gireceğiz. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? Sigortadan gelen önce faz hattı düğmeye girdik. Düğmenin altından çıktık. Trafomuzun L yazan yere, faz yerine girdik. Nötrü de direkt N yazan yere girdik. Aynı bir şekilde lamba bağlantısı gibi yani. Şimdi arkadaşlar şu ledimizi yerleştirelim şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? LED'imizin eksi ucunu eksi tarafa giriyoruz. Bakın V tarafına girdik ve sıkıyoruz. Diğer artı ucumuzu da artı ucuna giriyoruz. Sıkacağız sadece arkadaşlar. Bir daha anlatayım ben. Evet. Açık açık gösteriyor zaten. Bakın arkadaşlar. Bağlantısı bu. Eğer yapamam diyorsanız bizimle irtibata geçin, yardımcı oluruz. Bakın arkadaşlar. Kolay yaparsınız. Böyle bir şey yok. Şöyle daha göstereyim böyle güzel. Şöyle bakın. LED'imize giren kırmızı siyah led uçları artı ve eksi. Trafomuzun enerji hattı L ve N. Görüyorsunuz mavi ve kahve ve mavi renkle girdik. Hepsi bu. Şimdi ledimizi yapıştıralım arkadaşlar. Şu bandını ben bantla yapıştırdım. Siz vidayla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle yapıştırdık. Bakın. Gayet güzel. Şu şekilde de göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi enerjimizi vereceğiz inşallah. Bakın. Bunlar ledimizin uçları. Artı ve eksi. Artı eksi. Artı eksiye giriyor. Nötr. Sigortadan gelen nötr. Mavi kablo ne yere ne yazan yere. Kahve renkli kablomuz da düğmeye giriyor. Düğmenin diğer ucundan çıkan L yazan yere giriyor. Bakın arkadaşlar. Kolay. Şimdi ışığımızı verelim. Bakalım. Fişimizi takalım. Sigortamız kapalı tabi. Önce emniyet.
Şimdi yakacağız inşallah. Enerjimizi verdik. Evet, bakın ne güzel oldu arkadaşlar. Gayet şık. Konusu bugün videomuzun led ışıklı çizim masası. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kapağını da koyalım. Evet arkadaşlar. Bakın. Bunun üzerine diş kliniklerde röntgenleri koyuyorlar. Efendime söyleyeyim, yani resim masası, çizim masası diye geçiyor. Şöyle üzerine koyuyorsunuz arkadaşlar. Resim çiziyorsunuz. Bugünkü videomuzun konusu led ışıklı resim çizim masası. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone ve beğenmeyi olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olabilmeniz için. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.